Sayın Bahadır Özgür'le de beraberliğimiz de sürüyor. C H P'yi konuşuyorduk. C H P'de neler oluyor? yirmi sekiz Mayıs'ın ardından yirmi dokuz Mayıs sabahı Ekrem İmamoğlu değişim başlığıyla yayınladığı bir videoyla tartışmaları da başlatmış oldu. O gün bugündür ne görüşmeler yapıldı, ne toplantılar yapıldı, aralarında Zoom toplantının da olduğu, ne, ne tartışmalar yaşandı ama hala ortada bir boşluk var. Daha net olarak kurultayın yerel seçimler öncesi mi sonrası mı yapılacağını dahi bilmiyoruz. Ben şimdi dönüp Sayın Önay Alpago'ya sormak istiyorum. Acaba C H P'de neler oluyor? Evet, bu zor bir soru gerçekten.
Çok zor bir soru. Şimdi Türkiye'de bu kadar çok şey olurken, ekonomi başta olmak üzere, akşamdan beri konuştuğumuz e, konular varken e, hemen hemen her televizyon programında Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşuyoruz.
Tabii. Evet.
Neden böyle? E, böyle konuşmaya da devam edeceğiz gibi görünüyor. Ben seçimlerden hemen sonra çıktığım bir televizyon kanalında şöyle söylemiştim. Bence Genel Başkan hemen olağanüstü kurultayı toplamalıdır. Hı hı. Bu kurultayda <clears throat> kendisi de aday olmayacağını bence ilan etmelidir. Parti meclisi ve ya da aday olacaktır. O da mümkündür. Hı hı. Ya aday gösterilirim, ben aday olmam diyor. Aday gösterilip aday olacaktır. Başka adaylar olacaktır. Ama sonuçta kurultay iradesiyle e, genel başkan ve kadrolar seçilmiş olacaktır.
Evet.
Böylece bu tartışma biter ve Cumhuriyet Halk Partisi bundan sonraki enerjisini ve emeğini ve zamanını yerel seçimlere yönelik olarak kullanır. Aksi halde bunu yapmaz isek e, biz kurultaya kadar yine hep Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşacağız. Türkiye'nin can yakan, başta ekonomi olmak üzere can yakan konularına sıra gelince konuşacağız.
Evet.
Halbuki onlar bizim önceliğimiz olmalı ve yerel seçimlere hazırlık önceliğimiz olmalı. <clears throat> Böyle olmadı. Oysa ki bunun bir örneği var. bin dokuz yüz elli seçimleri yapılır ve bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinde dört yüz civarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin altmışlı sayılarda Demokrat Parti'nin milletvekili varken elli seçimlerinde tam tersi olur.
Hı hı.
dört yüzlü sayılarda Demokrat Parti, altmışlı sayılarda da Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili çıkarır. Bunun üzerine derhal e, İsmet Paşa olağanüstü kurultayı toplar. Bu kurultay sanıyorum üç ya da dört gün sürer.
Önemli tartışmalar yaşanır ve onun sonrasında yüz maddeyi aşkın Islahat Projesi isimli bir proje kabul edilir. E, kadrolarda önemli değişiklikler yapılır partinin yönetim kadrosunda ve e, sonra hayat devam eder. Ama o ıslahat projesi dediğimiz proje bir anlamda e, bir değişimin, reforme edişin, nelerin düzelmesi gerektiğini gösteren bir çalışmadır. Şimdi bu bizim partimizde olağanüstü kurultay yapılmadı. Bundan sonra da zor. Çünkü artık olağan kurultay takvimi başladığı için de zor görünüyor. Tabii yapılabilir yine de.
Yani yerel seçimlerden sonra mı yapılacak dolayısıyla?
Hayır, olağanüstü kurultay yapılmayacak gibi görünüyor.
Ha.
Çünkü partinin normal kurultay takvimi başladı.
Süreci başladı.
Delege seçimleri hemen hemen bitmek üzere. İlçe kongreleri, il kongreleri ve kurultay olacak. Kurultayın ne zaman olacağı bir niyet olarak yerel seçimlerden önce deniyor ama gerçekten önce mi olacak, sonra mı olacak onu bilmiyorum. <clears throat> Şimdi e, seçimlerden sonra olağanüstü kurultay toplanmamasına rağmen başka bir şey yapılabilirdi. Parti geniş bir e, siyasi analiz yapabilirdi. Bir öz eleştiri yapabilirdi. Yani seçimlerin iktidar gücünün kullanılmasıyla kaybedilmiş olduğu önemli bir e, olgu. Ama o değil sadece. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak <clears throat> veya Millet İttifakı olarak nerelerde eksiğimiz vardı, nerelerde yanlışımız vardı? Bunlar kimden ve nereden kaynaklanıyordu? Yani ideolojik olarak netleşmemekten mi?
Hı hı.
Ee, sağa yakın politikaları öne çıkarmaktan mı? Ee, adaydan mı? Kadrolardan mı? Listelerden mi? Her neyse bu. Ee, bu <clears throat> çok geniş olarak çalışılmalı ve toplumun huzuruna bununla çıkılmalıydı. Hatta ondan önce e, bakınız on dört Mayıs'ta seçimlerin birinci turunu kazanamadığımız belli olduğu zaman ekranlara çıkıp büyük bir heyecan yaratarak bunun devamının işte on beş gün sonraki seçimlerde geleceğini, bu seçimi mutlaka kazanacağımızı, hiç kimsenin moralini bozmaması gerektiğini, tıpkı Ekrem Bey'in o kolunu kıvırarak, gömleğinin kollarını kıvırarak yaptığı konuşma gibi topluma heyecan veren, yeniden büyük bir kararlılık gösteren <clears throat> ve bunun bir zaferle sonuçlanacağı duygusunu veren bir mesaj verilmeliydi.
Evet, yapmış olduğu konuşma.
O da verilemedi.
Evet.
Ve sonuç olarak bu seçim sonrasındaki tablo Türkiye'de e, Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere e, Millet İttifakı'nın seçmenlerinde ya da ittifak dışında Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren <clears throat> ve bu sistemin değişmesini isteyen, bu rejimin değişmesini isteyen, sayabileceğimiz bir sürü parametreler var değişmesi gereken, insanlarda büyük bir hayal kırıklığı yarattı.
Evet.
Çünkü kazanılacağına ilişkin önemli bir e, hava, böyle bir iklim doğmuştu. Bu hayal kırıklığı giderek yerini öfkeye bıraktı. Öfke, kızgınlıktaki en üst noktalara kadar geldi. Ee, ama bence daha da önemlisi şimdi büyük bir ilgisizlik ve e, ilgilenmemekten kaynaklanan da bir kopma doğdu. Ee, seçmen partiye karşı o duygusal bağını da kopardı. Bence en tehlikelisi bu. Birçok şey tamir edilebilir belki ama duygusal olarak kopma yaşanmışsa onun onarılması gerçekten çok zor.
Evet.
Mümkün değil, mümkün mü? Tabii mümkün olabilir ama yeniden bir heyecan yaratacak, yeni paradigmalar ortaya koyacak, yeni bir ses, yeni bir söylem, yeni bir yüz.
Hı.
Tüm bunlar o değişikliği sağlamanın, o heyecanı yeniden doğurabilmenin <clears throat> mümkün olabileceğini gösteriyor. Ee, Biraz evvel reklam arasında söylemiştim, eski bir öğrencimle buluştuk seçim sonrası. Hocam ben istifa ettim dedi. Partide üye miydin, partiden mi istifa ettin dedim. <clears throat> Hayır dedi, ben üye değilim, partiden değil. Nereden peki istifa ettin dedim. Ben umuttan istifa ettim dedi. Yani insanların umudunu bu kadar e, kaybetmiş olması bir genç için, gençler için çok çok önemli.
Tabii. Çok da üzüntü verici tabii.
Bir nesil neredeyse, evet, çok üzüntü verici. Şimdi e, biraz evvel e, Onur Bey de söyledi. Nedir burada yapılması gereken? Sadece genel başkan değişikliği midir? Onun yanında ideolojinin netleşmesi midir? Hı hı. Bir e, Cumhuriyet Halk Partililik kültürünün, kabulünün, kökeninin, genetiğinin ve bunun sosyal demokrasiyle bütünleşmiş <clears throat> yapısının iyi anlatılamamış olması mıdır? E, kadrolar mıdır? Listeler midir? Ve bunlardan yola çıkılarak yerel seçimlere giderken neler yapmak gerekir? Şimdi hemen hemen gelişmiş demokrasilerde seçimlerden sonra bu sorumluluğu üstlenen ve gereğini yapan çeşitli örnekler olmuştur. Örneğin Danimarka'da Başbakan, partinin de genel başkanı, son seçimlerde en çok oyu almasına rağmen koalisyon hükümetini kurmak için diğer sol partiler yeterli çoğunluğu sağlayamadığından ötürü istifa etmiştir.
Hı hı. Hı.
Ve istifa ederken şunu demiştir: liderlik doğru zamanda geri çekilmek anlamına da geliyor. <laughs> Yani ilk sırada bitirmiştir seçimleri ama oradaki o anlaşmalı koalisyonun diğer ortakları yeterli oyu alamadığı için.
Evet.
Finlandiya'da <clears throat> seçimleri üçüncü sırada tamamlayan e, Sosyal Demokrat Parti'nin başkanı ki birinci parti ile kendisi arasındaki oy farkı sıfır nokta dokuzdur.
Hmm, çok azmış.
Çok az. <clears throat> Parti liderliğinden istifa etmiştir. İskoçya'da başbakan sekiz yıldır başbakandır. Partinin genel başkanıdır. Herhangi bir sorun yoktur. Ama şunu demiştir: siyasette hizmet etmenin bir parçasının da başkasına yol vermek zamanının geldiğini bilmek diyerek ayrılmıştır. Japonya'da Muhalefet Partisi'nin genel başkanı on dört milletvekili eksik çıkardığı için bir önceki parlamento aritmetiğinden bu benim yetenek eksikliğimden kaynaklanıyor diye istifa etmiştir. En sonunda Yunanistan örneğini gördük. Daha bunun başka örnekleri de var. Yani e, görevden ayrılmak bir e, yetersizlik, bir e, ayıp, bir eksiklik falan değil. Bir kültürdür bu. Yani bir siyasal kültürdür. Ve dediğim gibi pek çok örnekleri vardır dünyada. Bununla beraber yani bu bir yaşanmışlık örneklerinin hemen yanı sıra partinin dışarıda konuşulmasının, tartışılmasını engellemek ya da yasaklamak biçimindeki bir görüş de çok doğru bir görüş değil. Neden değil? Çünkü burada konuşan pek çok insan daha iyisinin olabilmesi için, yanlışları ortaya koyarak bu yanlışlardan dönülmesi için en çok partiye gönül veren insanlar ya da sosyal demokrasiye gönül veren insanlar, Atatürk ilke ve devrimlerinin e, yeterince savunulmamasından ötürü ya da açıklanmamasından, açılmamasından ötürü e, üzüntü duyan insanlar.
Hı hı.
Bunlara engel olmak ya da bir Zoom toplantısını yüz yılın ihaneti diye nitelendirmek, etik değil diye nitelendirmenin de doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü e, Cumhuriyet Halk Partisi bir kadro hareketiyle doğmuş ve bir kadroların var olduğu geleneği de terk etmemiş olan bir partidir. E, Şimdi bizim e, galiba en çok istediğimiz, benim hemen hemen çevremde herkesten duyduğum o. Neden Cumhuriyet Halk Partisi e, altı ok ekseninde <clears throat> bir siyaset yerine daha sağ söylemlere, daha sağa dönük, daha sağa yanaşarak e, bir kampanya götürdü?
Evet.
Yani bu sadece e, mütedeyyin kesimin oyunu almak için yapılmış bir söylem mi? Yoksa uzun zamandır partinin zaten gidişi, e, o geminin yanaşacağı yer sanki oradaki limanlardan biri mi diye.
Birim.
Şimdi hep Cumhuriyet değerleri, Cumhuriyet kurumları, Cumhuriyet'in e, biçimini konuşuyoruz da Cumhuriyet değerleri ya da Cumhuriyet kavramıyla ilgili söyleyeceğimiz en önemli söz olan laiklik sözcüğünü hiç ağzımıza almaz olduk.
Evet.
Evren Hanım, oysa ki laiklik gerçekten Cumhuriyet'in, demokrasinin, özgürlüklerin e, temel taşıdır.
Millet İttifakı'nın mutabakatında bile yer almadı doğru düzgün. O hani bilmem e, bin küsürlük maddesi olan e, içerisindeki mutabakatta.
Maddeler halinde yazılanlar. Aynen öyle. Laiklik sanki böyle mahcup bir dille ifade edilen
Laik olmak sanki ayıp bir şeymiş gibi.
gibi. Halbuki bizim laiklik sözcüğünün din karşıtlığı olmadığını, e, din düşmanlığı olmadığını, laikliğin aklın özgürlüğü demek olduğunu anlatmamız gerekiyor. Yani
Kaldı ki her dine ya da inanana ya da inanmayana başkasına zarar vermeden özgürlük e, tanıyan bir alan.
elbette, elbette aklın özgürlüğü demek zaten aydınlanmanın özü demek. Aklın özgürlüğü demek dogmalara, e, dogmatik düşüncenin dışına çıkarak e, sorgulayan, soran, tartan, karşı çıkan, deney yapan akıl demektir. Özgürlük varsa e, bilgi vardır, özgürlük varsa bilim vardır, özgürlük varsa e, yani aklını kullanabilme özgürlüğüne sahipse kişi demokrasi vardır, aklın özgürlüğü varsa barış içinde yaşamak vardır. Çünkü laikliğin olduğu yerde devletin temel görevi her türlü inanç farklılığına eşit davranmak, tarafsız olmak. İkinci görevi de bu farklı inanç gruplarının birbiri üzerinde baskı yapmasının da önüne geçen bir tarafsızlığı göstermektir. Dolayısıyla bu bir anlamda dini de koruyan, dinin siyasete ve ticarete alet edilmesine de engel olan bir e, anlayışın ifadesidir. Laiklik varsa e, sanat vardır. Sanat özgürlüğün çocuğudur çünkü. Özgürlük e, laikliğin varoluş nedenidir.
Ama bizde nedense laiklik kullanılırsa dindar çevreler sırtını dönecek, bize oy vermeyecek diye düşünüyoruz. Tam aksine bizim laikliğin bu söylediğim çerçeve içinde barışın, demokrasinin, hoşgörünün, bilimin, sanatın, teknolojinin, çünkü araştıracak, özgür akıl deney yapacak, böylece bilime ve teknolojiye gidecek. Bu konudaki şikayetler en önemli şikayetlerin başında geldi.
Evet.
Atatürk'ün en önemli ilkelerinden olan, dediğim gibi aydınlanmanın temelini oluşturan laiklik sözcüğünün hiç kullanılmaması, bu böyle dediğim gibi yarı mahcup, yarı çekingen bir tavırla çok mecbur kalınırsa söylenen, hatta tehlike altında bile olunmadığını ifade edilmesi halinde de bir e, doğru görüşün olmadığı konu.
Hı hı.
İkincisi diğer ilkeler, yani biz cumhuriyetçiliği, halkçılığı, devrimciliği, devletçiliği yok sayamayız ki.
Tabii.
Yani bunlarla kendi siyasi yolculuğumuz için yola çıkmak zorundayız. Burada sosyal demokrasinin emeğe ve insan onuruna duyduğu saygının e, bu ilkelerle o kadar örtüştüğü ortada ki halkçılıkla eşitliğin, halkçılıkla adaletin, e, paylaşımla e, devletçiliğin, üretimin, paylaşımın ve yalnızca üretimin değil tabii, kaliteli üretimin, verimli üretimin, rekabet edebilir üretimin e, bir kalkınma planı içinde hayata geçirilmesi önemli.
Tabii.
Ya Atatürk'ün o planlı ekonomisinde söylediği şudur: önce kaynaklarımızı göreceğiz.
Yani aslında bu dediklerinizi yeni oluşumda her kim başta olacaksa ya da başlarda olacaksa hepsinin de hayata geçirerek sunması gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çünkü bu ilkeler yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri değil, anayasal tariflerin içine girmiş kavramlardır.
Evet, evet.
Ve ya yüz yıldır üzerinde varlığımızı borçlu olduğumuz özgür, bağımsız bir cumhuriyetin, laik bir cumhuriyetin her ne kadar zedelense de, yıpratılsa da, işte saldırılsa da hala toplumun yarısının sahip çıktığı, hala ısrarla direndiği o yapının içinde bunların hepsi vardır ve bunları yok sayarak bir siyaset yapmanın hiç kimseye bir getirisi olmayacaktır. Dolayısıyla kurultayda Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, bu soyadında oğlu olanlar biraz şanslı oluyor galiba. <laughs> Veya başka adaylar, başka adaylar da çıkabilir, henüz bilmiyoruz. Her kimse o isimler bu ilkelere gerçekten sahipler mi? Sosyal demokrasiyle Atatürk ilkelerinin örtüştüğü noktaların üzerinde siyaseti ve partiyi yürütmek e, örgütlerin buna yaratacağı taban demokrasisini desteklemek, taban demokrasisine önem vermek, örgütün sesini dinleyip ön seçimden bilgi akışına kadar onun varlığını önemseyeceğini ifade eder ise kurultaydan doğru bir genel başkan çıkar.
Hı hı.
Adı ne olursa olsun, belki başkaları da çıkacak, daha bilmiyorum.
Bahadır, tabii bekleyeceğiz bakalım.